Merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün sizlerle beraber e, sis bombası yapacağız. E, ama sis bombasını e, nasıl diyeyim, patlatmayacağız. Çünkü belli olur çok. Yani evin içindeyim, dışarı çıkamam, dışarı çıkarsam fena olur. Annem beni döver. Neyse arkadaşlar, e, şimdi ilk önce sis bombasını yapmak için iki tane e, şey pinpon topu. Gördüğünüz gibi sekiyor. Bundan iki tane. Şimdi diğer eşyamız küçük e, alüminyum, alüminyum folyodan e, küçük topçuklar. Şimdi şöyle keseyim. Göstermek için. Umarım dikkatli olayım da dağılmasın. Bunu atalım. Şimdi açıyorum. Şöyle göstereyim bir tanesini. Şöyle gördüğünüz gibi topu benzer bir şekilde. Ee, alüminyum folyodan topçuklar yapıyorsunuz. Tabii ki de e, bir tane makasımız olacak. Bir de bir şey daha unuttum. Bir dakika arkadaşlar. Ee, bir de kalem. Gördüğünüz gibi. Biraz da uçlu kalem. Uçlu kalem, tükenmez kalem, o fark etmiyor. Bir de böyle poşetli olarak alüminyum folyo. Şimdi yapımına geçelim. İlk önce e, küçük küçük toplayacağım topçuklardan, alüminyum folyodan topçuk yaptım. Size gösterdim. Onları bir kenara bırakıyoruz. İlk önce e, şunları bir keselim. Bir dakika arkadaşlar, hemen bıçak getiriyorum. Kaplayacağım çünkü. Arkadaşlar hemen bekle, videoyu durdurmak zorundayım. Gördüğünüz gibi şöyle bıçak. Şimdi keseceğim. Videoyu durduracağım. Tamam mı? Ondan sonra görüşürüz. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şöyle oluyor. Şimdi devam edeceğim. Video durduracağım. Hep, e, hepsini tamamladığımda daha bir tane daha var. <clears throat> Evet, şunu şu kadarını kesebildim. Şu kadar parça duruyor daha. Bunu da keseceğim. Ee, bunların hepsi bitince asıl en zevkli yere geleceğiz. Şimdi videoyu durduracağım. Hepsini yapacağım. Ondan sonra videoyu tekrar başlatacağım. Ve son halini size göstereceğim. Görüşmek üzere. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar buraya kadar geldi. Şimdi devam edeceğim daha. Çünkü yastıkta yapıyorum. Evet arkadaşlar, yaklaşık on dakika falan oldu. E, bu kadar parça kaldı. Şimdi bunu da sizinle beraber keseceğim.
Büyük büyük e, kesmemeye dikkat edin. Ben benim bazıları hayvan gibi. <laughs> Yani İçinde bir kıl dahi olmasın. Şaka yaptım lan. İnandıysanız oha. Yani gidin oha diyorum izleyin. Bunun daha güzeli Cem Korkmaz yaptı. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Tamamladık. Şimdi asıl eğlenceli <clears throat> şuraya geçelim. Aman bir parça bir şey olmaz. Şimdi bir alüminyum folyodan topçuklarımız var. Bir, bir on tane daha yapayım isterseniz. İçine hiçbir şey katmıyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi küçük bir parça. Yani küçük dediğim hayvan gibi aldım, pardon. Şu kadar bir parça. Bir tane daha şu kadarcık şuna çıkıyor. İki. Saymaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü bunu tamamlayacağız artık. Ama ben yine de sayayım. üç. üç oldu. dört. Neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Bunu bitince hep beraber birlikte olacağız. Ee, arkadaşlar hep beraber tekrar birlikteyiz. Şu kadar bir şey kaldı. Ee, ekranda büyük gözüküyor da hemen iki dakikada biter. Çünkü bir tane topçuk bu kadar bir şeyden oluyor. Topçuklar o kadar önemli değil arkadaşlar ama tabi topçuklar önemli değil dedim de hani direkt de direkt alüminyum folyoyu direkt koymayın içine. <laughs> Yani o zaman mesela öyle de olur diye düşünüyorum ama öyle de olursa da yani e, sis bomba yapmanın sis bombası yapmanın onu çaba göstermenin bir amacı kalmaz. Arkadaşlar bakın hemen bitti. Şöyle göstereyim. Dev gibiydi. Hatta bu iki tane anca olur. Şu. İki top anca alır arkadaşlar bu. Ekranda öyle kocaman gözüktüğüne bakmayın arkadaşlar. Aslında küçücük. Yani bir topu anca yapıyor. Bakın o, o bu kadarını yaptı. Şimdi gelelim. Bitti. Şimdi gelelim en zevkli kısmına. Çok salaktım değil mi? Şimdi bu kadar parçayı kesiyorum. Ha, koparsanız da olur ama e, şey kopardığınız doğru düzgün çıkmaz. Allah sıçtık da hasar belli. Neredeyse bitti. Ve bitti. Şimdi alüminyum, büyük alüminyum folyoyu bir parça bir kenara koyalım. Makası da bir kenara koyalım. Şuradan alayım. Heh. Şimdi bunu kenara alalım. Kalemi e, at yani koymayın arkadaşlar. Bu bir işimize daha yarayacak. Tamam, koyuyorum. Şöyle kenardan bugün düz bir alandaysanız ya da topların neden kaçacak bir alandaysan. Bak ben odamdayım yani odam tabii yatağın altına falan kaçabilme olasılığı var. O yüzden hemen büktüm. Şimdi alüminyum folyolarımı, alüminyum folyo topçuklarımı e, boşaltıyorum. Bir tane daha kaldı. Var mı? Yok. Şimdi bunu da kenara koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar şunu iyice bir şöyle karıştıralım. Bunu, bunu alıyorum şöyle. Bunu kapatıyorum. Şöyle bir daha kapatıyorum. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi dağınık. Gördüğünüz gibi dağınık yani görebiliyorsanız.
Bunun zor kısmı bunu bir araya toplayıp yapmamız lazım. O da biraz zor. Evet. Şöyle üstüne kapatıyorum. Bastırın arkadaşlar. Delik olmasın. İyice bastırın. O yüzden büyük yapmayın diyorum arkadaşlar. Pardon, söylemedim, büyük yapmayın. Allah. Bayağı bir top döküldü arkadaşlar. Hemen toplayıp geliyorum. İçine şöyle atalım. Şunu şöyle yaptık mı? Tamamdır. Bakın hiçbir yerden bir şey yok. Şimdi bunu ben şey yapıyorum. Kalemle bunu iki yandan deliyorsunuz arkadaşlar. Ben yapmayacağım çünkü dökülebilir. Ee, yapıyorsunuz neyse. Çakmak ya da kibrit olabilir. Onu alttan yakıyorsunuz. Tabi e, bir müsait bir alan yapın. Anneniz, babanız ya da komşularınız ya da başka dışarıdan gelen bir başka birisi görüp kızabilir. Bu ne duman, yangın sandık falan diye. Neyse. Delinin çakmaklı yakın müsait bir yer dediğim gibi. Ben odamdayım, o yüzden yakmayacağım. <laughs> Yani yapmayacağım. Hayır, gördünüz. Görüyorsunuz. Neyse arkadaşlar, böyle bir şey oldu. Akacak bir yer yok. Göt, git, e, dökülecek bir yer hop derken alüminyum folyo düşüyor. Neyse. E, delin arkadaşlar, tekrar anlatıyorum dinlemeyenler için. Bunu deliyorsunuz arkadaşlar. Yakıyorsunuz. Alttan yani. İki tarafta delikli olacak. Dikkat edin hani dökülüp dökülmemesine. Yakın arkadaşlar. O zaten e, alttan ateş tutuşacak. Biraz yanacak böyle alttan. Ondan sonra o çıkardığınız delikten e, duman çıkacak. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. E, kanala, kanala abone olmayı unutmayın. E, başka videolarımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. <laughs> Basamadım.